Elif. Çok şükür ne çok şey bilmiyorum. Dua ettim, Rabbim bana bilmemeyi öğret. Uzun yol yürümem gerekti ama olsun. Başladığımda yol bile değildi. Yürüdüm, oldu. Azını da mı unutsam ne? Günler hep akşam üzeriydi şehrimde. Zavallı akşam üzerileri. Onlara kalırdı günün yanlışlarını düzeltmek. Sokaklar hep çıkmazdı. Yangın söndürmeye gidip yanıp gelenler yaşardı. Nehir de akmıyordu ortasından üstelik. Aksa kaybolurdu. Bazen kulelere öykünen bir çukur olurduk. Bazen Yusuf'unu bekleyen bir kuyu. Başladım Yaradan'ın adıyla. Sadece kedilerin ve meleklerin görebildiklerini öğrensem yeter derdim, karıncanın bildiğini bilebilsem. Adıma yokuş kaydetmekti mesleğim. Ne öğrendimse işte o yokuşlarda öğrendim. Her şeyi bilenler bence yeniden öğrensinler tüm bildiklerini. İçlerine dönsünler de deniz filan bulsunlar. Dokunmasınlar bana. İyiyim böyle.